Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. PUBG Silah Oyunu Hangar yine sizlerle birlikteyim. Her zaman olduğu gibi videoyu beğenip yorum yapıp abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Yine 2 veya 3 maç atacağız. Silah oyunu hangar çekme sebebimi söyleyeyim. Evimi taşıdım. Şu an ortam müsait değil. Videosuz kaldım baya. O yüzden silah oyunu hangar çekeceğiz. Yine açıklık getireyim. Bot yazanlar var. Onlara yeniden selam olsun. Bot olduğumu kabul ettiğim halde bot yazıyorsunuz. Yazmanıza gerek yok. Eğlencesine, zevkine oynadığım her defasında söylüyorum. Yine söylüyorum, yine söyleyeceğim. Söylemeye de devam edeceğim. Hızlı bir şekilde maça girelim. Orada görüşürüz. Hadi bay bay.
Match. Let's go.
Şunu kapat, başla. Akrep.
First point for the red team.
Yukarıdan gitme. Oo. İki kişiler. <clears throat>
Kill. Target down. Dead.
Vallahi çok kamil gibi başladık oyuna. Ver kafanı bakayım sen. Vermedi. Öldün mü? Ölmüş.
Clear.
Killing spree for the blue team.
Oy. Vallahi Blue Team'in kralını yaptım da o adamın arkaya kaçtı o ya. Burada olmamıştı çünkü. Ama iyi sprey attım ha. Vallahi yavaş yavaş alışıyorum oyuna.
No mercy.
Öleceğim belliydi. Vallahi çok hızlı başladık. Güzel. Seri katile bağladık oyunu. Değdi ona.
Kill.
Oğlum ya. Erde neydi lan o adamın adı? Ergenekon diyesim geldi ben. Ah be, arkamda pusmuş eşek herif. Lan Allah sizi kahretmesin, ne yaptım?
Nice shot. Kill. No mercy.
Oğlum neler yaptım lan öyle. Çıkmayacağım oradan. Uy, Baba Pro. <laughs> Sakin olun, ben geliyorum. Oğlum köpek gibi sıkıyorlar, yemin ediyorum bunlar insan değil.
Target down.
Ah be.
Clear.
Oy! <laughs> Yanlışlıkla vurdum. Yanlışlıkla vurdum. Sakin ol. Arkamdan biri gelecek şimdi.
The red team doesn't have a lot of time left.
Dedim arkamdan biri gelecek.
The red team is unstoppable!
Unstoppable. Bekleyin oğlum, geliyorum.
Dead.
Tamam. Ala turuncuyu görmedim ya. Ölsene be eşek herif. Arkadan da biri geliyor sanki. Oğlum bunlar nasıl bir şey? Yaratık gibiler yemin ediyorum. Takım oynuyorlar, adamlara bak.
No mercy.
Lan sıkıştım.
Dead.
Vallahi bunu iyi vurdum ha. Bu tekli çok sıkıntıydı çünkü. O neydi? İnşallah arkadan ses gelmiyordur ya.
Kill.
Bence biraz çaldım gibi oldu ama. Şimdi burada mecbur kayma is coming yapmamız lazım. Vuramayabiliriz.
Killing spree for the red team!
Şimdi bakın. En heyecanlandığım yerlerden birisi bu. Kesin alamayacağız var ya oyunu.
Blue team victory.
<laughs> Zor oldu ama başardık. Bakayım kaç asist. Uf, 9 asist. O da iyidir. Tamam, ben ikinci maça geçeyim. Kaydı durdurayım. Hemen geliyor. Evet, yeniden geldim. Merhaba. Kaydı durdurup başlatma sebebim videoları editlerken karışmasın diye durdurup başlatıyorum, haberiniz olsun.
First point for the red team!
Dead.
Bir AFK 1. Kimse yok la. Geliyor. Gelmiyor. Oğlum AFK'ydı da bot değilmiş. Karı bayanı. Öldüm.
Target down.
Güzel. 3 kişi var orada, yapacak bir şeyim yoktu. Uzi amca.
Cover me.
Gözümün önündeki adamı çaldı ya lan.
No mercy.
Of, arkadaki vurdu sanki. Arkadaki vurdu beni. <clears throat> Ne diyorsun oğlum? Allah nasıl ölmüyorsun ya? Of. Oğlum yalnız boyun var ya. Bot yazanların Allah belasını verir. Oğlum kim sıkıyor, Allah seni kahretmesin. Bot değil hiçbiri. Hepsi canavar gibi oynuyor yemin ederim. Ağzına tükürdüm ya. <clears throat> Abi pusmayın, kurban olayım pusmayın. Orada pusuyor var ya biri. Gözcülük yapıyor, sonra da geliyor vuruyor. Öldüm Allah. Abi şu hangarda da pusuyorsunuz ya, yazıklar olsun vallahi size, ne diyeyim.
Target down. Kill.
Killing spree for the blue team!
Enemy down.
Arkadaki yapma şunu işte ya. Abi Groza ile bir de yakından neyse yiyor, ölmüyor ya. Çüş artık.
Clear.
Bu oyun harbi çok sıkıntılı anasını.
Target down.
Tagut'tan de bir daha ölmesi lazımdı onun. Bunu yanlışlıkla sıktım, pardon.
Killing spree for the red team! The blue team is about to win!
Kill.
Bak şimdi ince bir vuruş yapacağım oraya. Hadi arkadan gelmeden gel biriniz.
Dead. Enemy down.
Oğlum kaç tane vurdum ölmedi, gördünüz değil mi?
Bu silahı da hiç severim. Pek severim, pek severim.
Target down.
DBS'le yedi ölmedi. Şurada biri var. Oğlum yalnız çok çekişmeli oyun daha. Aferin koçum.
Nice shot. Dead.
Oğlum yalnız var ya, orada birazcık sakin olun. Sıkıntılı vuruş yap. Oo, arbalet varmış. Anasını avradını.
Nice shot. Reloading. Target down. Blue team victory.
Oy, sondan gelip birincilik mi? Sondan gelip birincilik mi? 15 asist ve sondan gelip birincilik. Çok zorladı. Allah çarpsın bu oyun çok zordu. Vallahi bu oyun çok zordu. Şunu ekran görüntüsü al baba. Bak en çok asisti de ben yapmışım. Neyse yine durdurayım kaydı, tekrar geliyorum. Hadi görüşürüz 3. maçta.
Team match. Let's go.
First point for the red team.
Onun avradını. Oha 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 oha.
Kill.
Havada astım adamı.
Nice shot.
Orada bir daha var. Arkamdan biri geliyor o yüzden.
No mercy.
Ona bir konsantre olmam lazımdı.
Dead.
Doğmamış daha.
Killing spree for the blue team.
Allah belanı versin, kaç oğlum. Of. Bunu çaldım. En sonuncuyu çaldım, farkındayım. Bu da onu aldı.
Expired. Nice shot.
O bot. O bot, tamam. Sıkıntı yok. Yedili komboyla başladık ve oğlum bu oyun çok bitti lan, bu ne böyle?
Enemy down.
O beni görmedi herhalde lan. Bu bot değilmiş. <laughs> Ama bot gibi giyinmiş, bot sandım onu.
Killing spree for the blue team. Killing spree for the blue team.
Vallahi bu oyun çok hızlı başladı. Blue Team. Oo, yargı motorun açıldı.
Kill.
Tamam. Oha anasını avradını, kaç tane vurdum ölecek.
Nice shot.
Vallahi basamadım.
Clear.
Basamadım. Tamam, sıkıntı yok, aldık.
Reloading.
Ah lan. Yumruk adam iş başındaydı. Bot mod ama çok iyi aldım hepsini. Biz proyuz aslında, onlar bot değil. Değil mi? Çaktırmayın.
The blue team Is heading to a perfect win.
Ah lan. Geliyorum oğlum. Aha. Bot taklidi yapıyor da bu adam bot değil ha. Tamam, sıkıntı yok. Güzel aldım hepsini. Sesi var.
Enemy down.
O kimdi? Ağzına tükürdüm her şeyi. Kaymasan olmuyor değil mi? Kayak merkezinde sanki. Uludağ'da sanki. Uludağ kayak merkezi. Aha, gidiyor gidiyor gidiyor.
Nice shot. No mercy.
Tavaya geçince niye böyle kasıyor? Sizde de oluyor mu? Geliyor. Gel oğlum. Ben de kayacağım. Ağzına tükürdüm adamı. Gel. Gel şimdi sen böyle. Gel sen. Ağzına tükürdüm yine, iyi yedim abi. Oğlum Victor bu pusucu değil, bu Victor.
Blue team victory.
Yapacak bir şey yok. Oğlum adamın adı da Kel Adam Enes sandım lan ben. Değişik bir ismi vardı. Dediğim gibi videoları düzenli olarak çekip atacağım. Evi taşıdığım için şu an video çekemiyorum düzgün. Rahat değilim. Ortam müsait değil. PUBG'nin içerikleri ve güzel bir videolar çekmeyi düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Videoyu beğenip yorum yapıp abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. O bot yazan arkadaşlara selam olsun. Bot yazmayın boşuna. Botluk bir şey yok. Çünkü eğlencesine zevkine oynadığımı zaten görüyorsunuz. Neyse, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.